Eskişehir'e uzanalım. Eskişehirliler polisin dün sabah saatlerinde yaptığı çadır baskınına 10 bini aşkın kişiyle yanıt verdi. Gençler polisler tarafından dağıtılan çadırlarını tekrar kurdu. Gündüz çadırda vakit geçiren gençler akşam saatlerinde de 10 bini aşkın kişiyle kent merkezinde yürüyüş düzenledi. Eskişehir'de polisin direniş çadırlarına yaptığı şafak baskınının ardından gençler çadırlarını yeniden kurdu. Polis gençlerin 17 gündür kurmuş olduğu çadıra sabah saatlerinde baskın düzenleyip dağıtmıştı. Olaydan sonra Eski Bağlar Mahallesi Espark Alışveriş Merkezi yanındaki Üniversite Caddesi polislerin çekilmesiyle yurttaşlar tarafından yeniden direniş alanı haline getirildi. Çadırlarda direnmeye devam eden Eskişehirliler akşam saatlerinde kent merkezine doğru yürüyüşe geçti. Kent merkezinde sayıları 10 bini bulan yurttaşlar sloganlarla baskılara yanıt verdi. Uzun süre yürüyüş yapan halk Cengiz Topel, Şair Fuzuli, Mustafa Kemal Atatürk caddeleriyle Porsuk Bulvarı'nı sloganlarla inletti. Yurttaşlar yürüyüşün ardından tekrar çadırların olduğu bölgeye gitti.